Abi Demet öyle çok sinirlendi, her an her şey. Ya <laughs> ne olacak sanki, alt üstü bir yayın bastırıyoruz.
Abla Cellat abi seninle dalga geçiyor. Ya o kim ya? Saçmalamayın Allah aşkına ya. Küçücük çocuk, uğraşmayın diyorum ama kendi kaşındı arkadaşlar. Hiçbir şey söylemiyorum. Demet Elon damarına bastı. Alo Batu. Bir olay var iki gözüm. Onu bir hallet ya. Cellat36 diye bir ergen çıkmış ortaya. Onu bir ayarını ver hadi bakalım koçum benim.
Created with free version for non-commercial
Demet abla karışma, o bende.
Evet, şimdi kimin yayınına basıyorsunuz biliyor musunuz?
Gel gel gel, kime basacağız, gel gel gel.
Ya bırak ya. Tamam ben giderim.
Orada orada orada.
Gel gel Cellat36, korkma gel otur.
Bu kadar geldim de ne oldu? Yayın bastım, basıyorum ve basacağım.